Bizim içimizde iki tane kuvvet var. Ruh, nefs. Kalp başka bir yerde, akıl başka bir yerde. Şimdi nefsi kuvvetlendirdiğin zaman ruh zayıflıyor. Ruhu kuvvetlendirdiğin zaman nefis zayıflıyor. Nefsin kuvvetleneceği herhangi bir şeyi söylediğin zaman bir küfür, bir aşağılayıcı tabir yahut da bir kardeşinin kalbini kırma. Ruh yani sağ tarafta olan ne oluyor? Kırbaç yiyor, kırbaçlanıyor. Vereceğim kırbacı, vereceğim kırbacı diyor ya, kırbaçlanıyor. Nefis ruha kırbacı veriyor. Sonra ruh zayıflamaya başlıyor, ibadet isteği eksilmeye başlıyor. Neden içimizdeki namaz isteği eksiliyor? Boyna vermiş kırbacı. İçinde fırtınalar dönüyor, farkında değilsin. Neden sabah namazına kalkamıyorsun? Kırbacı yedirmişsin. Ruhunu koruyacaksın. Cebindeki otuz lirayı koruyorsun ama. Adam tramvayda yanına bir dokunsa şöyle omuzu değse hop. Kardeşim uzak dur ya. Uzak dur. Cebinde otuz lira para var. Rahmetli babacığım bu tramvaylar yeni kurulmuştu yıllar önce. Çarşıda, mağazada bütün esnafları geziyor. Kardeşler, arkadaşlar çok severdi böyle esnafları gezmeyi. Fakat sesi çok gür olduğu için hanın ortasında millete bağırırdı, nasihatler verirdi. Efendiler, bak bu tramvaylarda çok, hırsız, çok hırsızlar varmış. Dikkatli olun, çarpılmayın, paranızı çaldırmayın diye mübarek esnaf arkadaşlarına tavsiyelerde bulunuyor. O akşam da eve giderken cebinde iki yüz lira var. iki yüz lira da o zamanlarda çok iyi para. Tak bir tanesi elini cebine koyuyor, parayı çalıyor. Akşamleyin eve bir gittim ya diyor, millete o kadar nasihat verdik diyor. Fakat bizim parayı götürdüler diyor. Allah mekanını cennet etsin. Amin. Efendiler, cebinizdeki otuz lirayı, kırk lirayı korumanın peşinde oluyorsunuz. Ama ruhunuzu koruma noktasında sizde hiçbir gayret yok. Kalbinizi pislikten, kirlerden koruma noktasında hiçbir gayret yok. Hiç. Sıfır ayakkabı alıyorsun. Oo, çok güzel bir marka ayakkabı aldım hocam, iki yüz elli lira para verdim. Bana bir dava atıyorsunuz. Ondan sonra ayakkabıya toz değmesin. Cebinde ayakkabının özel şeyi varmış, bezi varmış. Bak bunu da gördüm ha. Şu yaşa geldim bunu da gördüm. Ayakkabı bezi. Ayakkabıyla beraber bez satılıyormuş. Kutunun içinden çıkmış ya. E diyorum normal bezle kumaşlı olmaz mı? Olmaz hocam diyor. iki yüz elli T L'lik ayakkabı diyor bu. Ayakkabı bembeyaz bir ayakkabı. Parlıyor böyle. yüz metreden adamı görüyorum. Tak. Otururken kalkarken ufak bir toz oluyor ayakkabısında. Tak cebinden bezi çıkar. Ayakkabısına bulaşan ufacıkın bir toz için canını verecek adam. Aman hocam diyor, aman namaza gideceksin diyor. Bir de beni buradan kandırmaya çalışıyor. Ayakkabılarım temiz gitmesi lazım diyor. Ama kalbindeki pisliklerden habersiz adam. Öfkelendiği anda küfrü basan adam. Kadın kız geçtiği anda bırak bakmayı, etrafındakilerin şehvetini kabartmak için palyaçoluk yapan adam. Bunlar hep nefsin oyunudur. Ruha vermiş kırbacı, ezilmiş bitmiş. Nefsin hükmü altına girmiş. Allah bu kardeşleri ve bizi korusun. Amin.